Merhaba arkadaşlar, Kamu Personel nokta com'a hoş geldiniz. Emniyet Genel Müdürlüğü işçi alımı ilanı yayınlandı İŞKUR üzerinden. Toplamda kırk yedi kişi alınacak arkadaşlar. K P S S şartı aranmıyor. Aydın Emniyet Genel Müdürlüğü Altınkum Dinlenme Tesisi İktisadi İşletmesi bünyesinde çalışmak üzere kırk yedi kişi alınacak. Hemen pozisyonlara bakıyoruz. Diğer ağırlama ve konaklama hizmetleri yöneticisi bir kişi, servis elemanı garson yirmi iki kişi, temizlik görevlisi on bir kişi, kahve ve kakao hazırlayıcısı barista dört kişi, aşçı yardımcısı dört kişi, pide ustası bir kişi, aşçı dört kişi. Başvuru şartlarında Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, kamu haklarından mahrum olmamak, sağlık durumunun uygun olması, en az ilkokul, en fazla lise mezunu olmak ve sabıka kaydı bulunmaması gerekiyor. Ayrıca e, gerekli belgelere sahip olmak, devlet memuru kadrolarına geçiş hakkı olmayacak. Haftalık saat, e, çalışma saati kırk beş saat. Güvenlik soruşturmasının olumlu olması gerekiyor. Sağlık raporu da gerekli arkadaşlar. Başvurular yirmi iki yirmi yedi Mayıs tarihleri arasında İŞKUR üzerinden yapılıyor. Açık iş ilanlarından e-şube üzerinden yapılacak. Başvuran aday sayısının dört katı kadar asil ve yedek adaylar belirlenecek noter kurasıyla arkadaşlar. Haberin linkini açıklamalara bırakıyorum. Güncel haberlerimize devam ediyoruz. Lütfen videolarımızı paylaşın. Takipte kalın. Hoşça kalın.